Vodafone Arena'da iki bin on altı yılında maçın ardından düzenlenen hain terör saldırısında iki ayrı bombalı patlama sonucu şehit olan kırk yedi Çevik Kuvvet Polisi, Konya Barosu sosyal tesislerinde gerçekleştirilen anlamlı bir programla anıldı. Düzenlenen etkinlikte şehitlerin aziz hatıraları için dualar edildi, onların fedakarlıkları ve vatan için gösterdikleri kahramanlıklar bir kez daha vurgulandı. Programa katılanlar birlik ve beraberlik mesajları vererek terörün hiçbir zaman amacına ulaşamayacağını ifade ettiler. Protokol üyeleri, şehit aileleri ve vatandaşların yoğun katılım gösterdiği program, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Törende ilk olarak saldırıda şehit düşen kırk yedi polisimizin anısına hazırlanan video gösterimi davetlilere izletildi. Şehit polis memuru Metin Düzgün ve şehit polis memuru Emre Horoz'un aileleriyle hazırlanan özel görüntüler salonda duygusal anlar yaşattı. Programda söz alan Konya Baro Başkanı Avukat Oktay Unkur, şehitlerin hatırasını yaşatmanın önemine vurgu yaptı.
Evet, inancımız ve töremiz gereği şehitlerimizin mekanının cennet olduğuna inanıyoruz. Buna hiç kuşku yok. Fakat onların aziz hatıralarını yaşatmak, onların kanlarını, canlarını boşa çıkarmamak adına bu topraklarda daha bilinçli, daha akıllı işler yapmamız gerektiğine inanıyorum. Bundan tam kırk beş yıl önce büyük dayım P K K'nın bölücü terör örgütünün ilk şehit ettiği güvenlik güçlerinden biri. Rahmetli anne, babaannem ölünceye kadar şehit kardeşinin fotoğrafıyla şehit cenazesi gezdi. Acılarımız taze fakat bu acılardan ders çıkarıp bilinçli, akıllı işler yapmak zorundayız. Sıvasız evlerin çocuklarını bu vatanın sahipleri yapan, bir subayı şehit edildi diye yeri göğü bir eden, başta kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygı ve sevgiyle eğiliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun efendim.
Şehit polis memuru Battal Yıldız'ın eşi Emine Yıldız da duygu dolu açıklamalarda bulundu.
Ben kayınvalidem dediğim gibi ve anneler bende baş tacı. Ben mezarlıkta sadece kayınvalidemi arayabiliyorum. Çünkü benim kadar o yanabiliyor. <laughs> Beni bir o anlayabiliyor. Hep şey diyorlar yıllardır buna, bunu iyiliğimle de söyleseler, kötülüğümle de söyleseler, hayat devam ediyor işte, devam etmek zorundasın. Vallahi devam etmiyor. Elimden ne gelirse yapan, en çok savaşan, benden daha çok savaşabilen birini ben görmedim belki. Ama vallahi devam etmiyor. Ne yaparsam yapayım. Ben o soğuk taşın başından ayrılamadım. Nereye gidersem gideyim. Kendimi sonunda hep soğuk taşın başında buldum. Ama hamdolsun, elhamdülillah ki gerçekten bu salonu dolduran selamımla, muhabbetimle buraya gelen siz sevenler var, şehitlere saygı duyan insanlar var.
Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim.
Program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. T V kırk iki ailesi olarak şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz.
Şehit polis memuru Mustafa Öztürk ölümsüzdür. Şehit polis memuru Durmuş Öcal ölümsüzdür. Şehit polis.